Konumuz Dünya ve Avrupa Birliği ülkelerinde tarımsal yayım ve danışmanlık. Tarımsal yayımın temel amaçlarından biri kırsal nüfusun yaşam standartlarının düzeyini yaygın eğitim yoluyla yükseltmektir. Ülkeler bu amacı gerçekleştirmeye çalışırken farklı yayım organizasyonlarını kullanmaktadırlar. Genel olarak bir değerlendirme yapıldığında dünya ölçeğinde yayım çalışmalarından Tarım Bakanlıkları, ziraat odaları ve tarımsal danışmanlık şirketlerinin sorumlu olduğu görülmektedir. Avrupa Birliği ülkeleri itibariyle genel bir değerlendirme yapıldığında Avusturya, Fransa, Lüksemburg, Slovenya'da ziraat odaları, Portekiz'de kooperatifler, Yunanistan, İspanya, İsveç'te Tarım Bakanlıkları, İngiltere, Hollanda'da tarımsal danışmanlık şirketleri tarımsal yayım çalışmalarında ağırlıklı olarak görev yaptıkları görülmektedir. Almanya ise çoğulcu tarımsal yapının söz konusu olduğu ülkeler sınıfına girmektedir. Almanya'ya baktığımızda Almanya 16 federal eyaletten oluşan bir ülke konumundadır. Bu eyaletler itibariyle tarımsal yayım çalışmaları incelediğimizde örneğin Doğu Almanya'da özel yayım yani tarımsal danışmanlık şirketlerinin tarımsal yayım çalışmalarında aktif rol oynadığını görüyoruz. Batı Almanya'daki eyaletlerde ise ziraat odalarının tarımsal yayım çalışmalarında aktif rol oynadığı görülmekte. Güney Almanya'da ise Tarım Bakanlıkları tarımsal yayım çalışmalarında ağırlıklı olarak görev alan kuruluşlar olarak sayılabilir. Avusturya'ya baktığımızda Avusturya'da tarımsal yayım çalışmalarından ziraat odaları sorumlu. Ülke geneline yayılmış 9 ziraat odası bünyesinde bulunan 600 danışman tarafından tarımsal yayım çalışmaları yürütülmekte. Avusturya Tarım, Ormancılık, Çevre ve Su Yönetimi Bakanlığı yayım servislerinin planlanması, kontrolü ve desteklenmesinde önemli bir rol oynamakta. Bakanlık yayım çalışmalarında kullanılacak dokümanların hazırlanmasında ziraat odalarıyla işbirliği yapmaktadır. Ziraat odaları tarafından yürütülen yayım çalışmaları genel olarak ücretsiz yürütülmekte. Ancak özel danışmanlık gerektiren konularla ilgili çiftçilerden ücret talep etmektedir. Yayım çalışmalarında ele alınan başlıca konular arasında şunlar sayılabilir. Şirketlerin geliştirilmesi ve işletme yönetimi, tarım ve tarım dışı istihdamın kombine edilmesi, gıda kalitesi ve beslenme, yenilenebilir enerji, pazarlama, organik tarım, bitkisel üretim, hayvansal üretim, yasal konular, vergi, sosyal güvenlik konuları, yayım destekleri ve doğala yakın orman tarımı gibi konular yayım çalışmalarında ele alınan başlıca konular arasında sayılmaktadır.
Danimarka'ya baktığımızda Danimarka'da tarımsal yayım çalışmaları Danimarka Tarımsal Danışmanlık Servisi DAAS tarafından yürütülmekte. DAAS'ın geçmişi çiftçi organizasyonlarının kendi danışmanlarını istihdam ettiği 1875 yılına dayanmaktadır. DAAS 1971 yılında Ulusal Çiftçi Birliği ve Danimarka Aile Çiftçileri Federasyonu tarafından kurulmuş bir yayım organizasyonudur. Çiftçiler DAAS'ın sahibi, kullanıcısı ve müşterisi durumundadır. DAAS bir ulusal merkez ve onun altında 32 yerel tarımsal danışma merkezinden oluşmaktadır. Ulusal merkez 45 bin çiftçi, 1000 bahçe bitkileri ile ilgili şirket ve 5000 küçük ve orta ölçekli işletmelere danışmanlık hizmeti vermektedir. Merkezde konusunda uzman 550 personel çalışmaktadır. 2012 yılı itibariyle toplam ciro 547 milyon Danimarka kronudur. İşletme Finans ve Yönetim Bölümü yılda 31 bin çiftçinin vergi beyannamesini hazırlamaktadır. DAAS'ın teknik desteğin sunulduğu web sayfasını günde 10 bin kişi ziyaret etmektedir. Hollanda'da durum incelendiğinde Hollanda Tarımsal Yayım Servisi DLV tarımsal yayım çalışmalarında önemli bir yer tutmaktadır. DLV önceleri kamu kurumu niteliğindeyken 1989 yılında özelleşme sürecine girmiştir. Özelleşmenin sebepleri arasında şunlar sayılabilir. Küresel özelleşme trendi, yayın programlarının etkisinin azalması, devlet harcamalarının artması nedeniyle vergilerin artması, yayımcılara finansal teşviklerin olmayışı ve yayımcıların rollerindeki belirsizliklerden dolayı motivasyon kayıpları ve sonuç olarak yayımcıların iş motivasyonlarının düşmesidir. DLV'nin çiftçilere sunduğu tavsiyeler çok değişik alanlarda söz konusu. Bunlar arasında şunlar sayılabilir. Çiftçilerin günlük faaliyetleriyle ilgili yayım hizmetleri, taktik ve stratejik planlamayla ilgili ekonomik tavsiyeler, bireysel ilişkilerde artış, üretim zinciriyle ilgili tavsiyeler, pazar yönlendirmeyle tavsiyeler, tarım dışı alanlarda tavsiyeler, örneğin ekonomik, finansal yapı, doğa yönetimi, rekreasyon, desteklemeler, meteoroloji, gayrimenkul danışmanlığı gibi ve teknik yayım çalışmaları söz konusudur DLV'nin. Macaristan'a baktığımızda, Macaristan'da çiftçilere tarımsal danışmanlık hizmetleri 3 şekilde ulaştırılmaktadır. Bunlar ücretsiz sunulan tarımsal danışmanlık, kamu kaynakları tarafından finanse edilen danışmanlık ve ticari danışmanlıktır.
Ücretsiz danışmanlık Köy Agronomistleri İletişim Ağı ve Çiftlik Enformasyon Servisi tarafından sunulmaktadır. Köy Agronomistleri İletişim Ağı'nın 600 üyesi bulunmakta. Çiftlik Enformasyon Servisi'nin ise 200 üyesi bulunmaktadır. Bu iki organizasyon hem ulusal hem de Avrupa Birliği kaynaklarınca finanse edilmektedir. Köy Agronomistleri İletişim Ağı'nın çalışmaları Ulusal Gıda Zinciri Güvenliği Ofisi tarafından koordine edilmektedir. Köy agronomistleri yayım hizmetlerinin yanında idari ve ofis işlerini de yapmaktadır. Çiftlik Enformasyon Servisi İletişim Ağı 2007 yılında kurulmuştur. Bu ağ Macaristan Ziraat Odası tarafından yönetilmektedir. 2007 ve 2013 döneminde Ziraat Odası'nın danışmanları çiftçilere ortak tarım politikası, kırsal kalkınma ve doğrudan desteklerle ilgili ücretsiz danışmanlık hizmeti vermiştir. Desteklenen danışmanlığa baktığımızda desteklenen danışmanlık yerel danışmanlık merkezleri tarafından yürütülmekte. Yerel danışmanlık merkezleri kayıtlı danışmanlarla faaliyetlerini yürütmektedir. 26 değişik konuda 700 sözleşmeli danışman danışmanlık hizmeti sunmaktadır. Çiftçiler yerel danışmanlık merkezleri ile kontrat imzalamaktadır. Daha sonra yerel danışmanlık merkezleri hizmetin fiili gerçekleşmesiyle ilgili kayıtlı danışmanlarla anlaşmayı sonuçlandırmaktadır. 2007-2013 döneminde çiftçilerin desteklenen danışmanlığa 3 defa başvurma hakları bulunmaktadır. Servisin yıllık desteği 700 euroyu geçemez veya 2007-2013 döneminde uygulanan Macaristan Kırsal Kalkınma Programı süresince her müşterinin alabileceği destek miktarı 1500 eurodur. Ayrıca destek miktarı yayım servisinin her müşteri için yapacağı toplam harcamanın %80'ini geçememektedir. Ticari danışmanlığa baktığımızda Macaristan'da ticari danışmanlık, AB kaynaklarınca desteklenen danışmanlık ve AB kaynaklarınca desteklenmeyen danışmanlık olmak üzere iki grupta incelenmektedir. Ticari danışmanlık sistemini oluşturan paydaşlar şunlardır: Ziraat odaları, çiftçi ve üretici kuruluşlarının danışmanlık servisleri, işletme ve profesyonel organizasyonlar, girdi üreticileri ve dağıtıcıları, çiftlik danışma sistemi dışında yayım hizmeti veren kayıtlı danışmanlar. Estonya'ya baktığımızda Estonya'da 15 yerel danışmanlık merkezinin olduğu görülmekte. 15 yerel danışmanlık merkezinin bir bölümü bağımsız organizasyonlar iken diğerleri yerel çiftçi kuruluşlarının departmanlarıdır. Yerel danışmanlık merkezlerinin koordinasyon merkezleri ile kontratları bulunmakta.
Danışmanlık merkezinin görevleri arasında şunlar sayılabilir. Enformasyonların kırsal alana ulaşmasını sağlamak, çiftçi ihtiyaçlarına göre çiftçileri belirli danışmanlara yönlendirmek, çiftçi günleri ve diğer eğitim faaliyetlerini düzenlemek, çiftçilerden geri bildirimleri alarak bunları koordinasyon merkezi vasıtasıyla politikacılara, bakanlığa ve araştırmacılara iletmek, tüm danışmanlık sistemi içinde takım çalışmasını gerçekleştirmektir. Estonya'nın 2013 yılı Kırsal Kalkınma Planı'na göre 0,3 hektar ekilebilir tarım veya orman arazisine sahip çiftçiler danışmanlık desteklerinden yararlanabilmektedir. Maliyetlerin %75'i ve danışmanlar tarafından verilen yıllık profesyonel tavsiyeler için maksimum 1279 avro destek söz konusudur. Litvanya'ya baktığımızda Litvanya Tarımsal Danışmanlık Servisi, Litvanya Tarım Bakanlığı, Litvanya Çiftçiler Birliği, Litvanya Tarımsal Şirketler Topluluğu tarafından kurulmuştur. Litvanya Tarımsal Danışmanlık Servisi, akademiyada bulunan merkez ofis ve tüm ilçelerde bulunan 48 ilçe ofisi ile iki seviyeli bir yapı sergilemektedir. Her ofiste 3 ila 9 kişi arasında değişen sayıda ve konusunda uzman danışman bulunmaktadır. Danışmanlık faaliyetlerinin finansal kaynakları incelendiğinde özel müşteri fonları, çiftçi eğitimleri ve yeniliklerin demonstrasyonları için AB projeleri, Kırsal Kalkınma Projesi önlemi, ulusal projeler, uluslararası projeler ve danışmanların eğitimi için AB fonları sayılabilir. Polonya'ya baktığımızda Polonya'da bir tarımsal yayım merkezi ve il düzeyinde tarımsal yayım merkezleri söz konusu. Polonya'da tarımsal yayım merkezi Brwinów'da bulunmakta. Merkeze bağlı 3 şubede 205 personel istihdam edilmekte olup bunların 60'ı sertifikalı yayımcıdır. İl düzeyinde 16 yayın merkezi ve buna bağlı 33 ofiste 2471 sertifikalı yayımcı ve 1499 diğer personel görev yapmaktadır. Polonya genelinde 16 ziraat odasında ise 119 yayımcı görev yapmaktadır. İl tarımsal yayım merkezlerinin bütçelerinin kaynağını oluşturan unsurlar arasında şunlar sayılabilir. Devlet bütçesinden desteklemeler, kamu sektörünün diğer birimlerinden fonlar, AB fonları, işletme gelirleri, finansal gelirler ve diğer gelirler.
Sonuç olarak şunlar söylenebilir. İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa Birliği ülkelerinde tarımsal yayım organizasyonu incelendiğinde yayım servislerinin Tarım Bakanlıkları bünyesinde örgütlendikleri görülmektedir. Ancak zamanla bu yapıda değişiklikler yaşanmış ve yayımda kamunun yanında çiftçi örgütleri ve özel sektörün rol aldığı bir örgütlenmeye gidilmiştir. AB ülkelerinde farklı yayım sistemleri görüldüğü gibi bir ülke içindeki değişik bölgelerde de farklı yayım sistemleri görülebilmektedir. Genel olarak bir değerlendirme yapıldığında Avusturya ve Danimarka'da çiftçi kuruluşları, Almanya'da çoğulcu tarımsal yayım sistemi, Hollanda'da tarımsal danışmanlık şirketleri ve Polonya'da Tarım Bakanlıkları tarımsal yayım çalışmalarında ağırlıklı rol oynadığını görmekteyiz. Ülkelerin tarımsal yayım sistemlerindeki bu farklılıklar içinde bulunan koşul, ihtiyaç ve şartlarının farklılıklarından kaynaklanmaktadır. Bu nedenle her ülke kendi durumuna uygun bir tarımsal yayım sistemi benimseyip uygulamaktadır. Teşekkür ederim.